Zikir peki kalbi nasıl düzenliyor? Zikir de dediğimiz şey sadece Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber bu kelimeleri tekrar etmek değildir. Zikir kalbin Allah'a yönelmesidir. Zikir kalbin Rabbini hatırlamasıdır. Zikir insanın kendini Allah'ın huzurunda hissetmesi demektir. Peki zikir esnasında bilimsel olarak ne oluyor? Bilimsel olarak şunlar oluyor. Zikir esnasında nefes yavaşlıyor abiler. Nefes yavaşlayınca kalp ritmi de yumuşuyor. Kalp ritmi yumuşayınca kalbin beyne gönderdiği sinyaller düzen kazanıyor. Bu düzen beynin kaygı merkezlerini sakinleştiriyor. Beyinde tehlike yok, güvendeyim mesajını alıyor. Sonuç olarak ne oluyor? Sonuç, sonuç olarak insanda panik azalıyor, sinirler gevşiyor ve düşünceler daha da netleşmeye başlıyor. Kur'an'ın kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur ayetinin biyolojik, fizyolojik ve psikolojik karşılığı tam olarak budur.